Merhabalar. Bu videomuzda sürtünme kuvvetinden bahsediyor olacağız. Sürtünme kuvveti nedir? Öncelikle onunla başlayacağız aslında. Ve belki de bunun birazcık daha temeline girip sürtünme kuvveti ile ilgili yapacağımız özellikle işlemlerde, yani hesaplamalarda diyelim, nasıl bir yol izleyebiliriz? Temel çözüm stratejileri ve de özellikle de sürtünmeyi nasıl hayal edebiliriz? Dikkat etmemiz gereken temel kavramlar nedir gibi böyle genel prensiplerden bu video içerisinde bahsediyor olacağız. İlk yapacağımız şey aslında ne? Hareketi birazcık temelde anlamak. Zaten sürtünme kuvvetini anlamak için öncelikle hareketi de bir miktar anlamak gerekiyor. Yoksa zaten sürtünme kuvveti böyle anlaşılmaz bir şey olarak karşımıza çıkıyor. İlk yapacağımız şey bir cismin hareketli olduğunu düşünmek, değil mi? Yani V hızıyla hareket eden bir cisim hayal edeceğiz. Şimdi cisim V hızıyla hareket ettiği için bunun hareketine karşı koyan, direnen bir kuvvet var. Zaten friction kelimesi buradan geliyor. Bu harekete direniyor. Bu harekete karşı koyuyor gibi düşünebiliriz. Ve bu cismin üzerinde bir başka herhangi bir kuvvet etki etsin ya da etki etmesin. Bazen en çok karışan şey şu. Bir cismin üzerinde sürtünme kuvveti etki ediyor olabilmesi için o cismin üzerine başka bir kuvvet etki etme zorunluluğu yok. Yani bir cisim üzerine sadece sürtünme kuvveti etki edebilir. Sürtünme için şart sadece cismin hareket ediyor olması. Yani temel varsayımız bunun üzerine kurulu. O yüzden diyeceğim ki eğer ki bu cisim bu noktadan buraya doğru hareket ediyorsa tabii ki de bu hareketli olduğu durumda ne oluyor? Bunun bir üzerine etki eden bir sürtünme kuvveti olduğunu ve bu sürtünmenin aslında özel bir sürtünme olduğunu zaten ne yapacağız? Şöyle sürtünme FC ya da FF de diye yazabilirsiniz. Sürtünme kuvveti ya da F friction yazabilirsiniz. Ne karşıma çıkıyor? Özellikle de şöyle yazalım. Şöyle şuraya gelelim hatta. Friction force'dan bahsederken kinetik ve statik olmak üzere bunu iki şeyde inceleyeceğiz. Ve de benim bununla ilgili dikkat çekmek istediğim şey aslında temel bir grafik olacak. Onu şöyle çizeceğim. Şöyle bir grafik bizi karşılayacak. Böyle gelen bir grafik. Şimdi ilk bildiğim şey şu. Şu noktada bu cisim üzerinde etki eden bir kuvvet var, değil mi? Ben ne yapıyorum aslında? Birazcık şeyi değiştiriyorum. Burada bir hız yerine bu cismin üzerine etki eden bir kuvvet olduğunu düşünüyorum. Ve bu cismin üzerine etki eden bir kuvvet varken bu cisim bu kuvvetin değerine göre Değil mi? Değerine göre üzerine kuvvetler etki ediyor. Şimdi burası gördüğünüz gibi aslında bir sınır gibi duruyor. Şu F kuvveti için Fs diyebiliriz. Yani ben bu kuvveti F kuvvetini uyguluyorum. Bu da sürtünme kuvvetinin Fs'nin grafiği. Şimdi buraya ben F max diyeceğim. Ne? Cisim hareket etmeden önceki son nokta. Yani o noktayı geçtiği zaman cisim hareket etmeye başlıyor. Bunu da aslında deneysel olarak da biliyoruz diyebiliriz. Bu nokta bizim için ne? Burası da aynı zamanda Fs max'a eşit olacak. Bu Fs max değerine geçtiği zaman unutmayalım. Bu cisim şu noktadayken, yani şurası, şu bölge bu cismin statik sürtünme yaptığı yer. Şu bölge ise kinetik sürtünme yaptığı yer, değil mi? Bunu unutmayalım. Şimdi o zaman sizin ilk söyleyeceğiniz şey aslında şöyle bir şey olabilir. Benim genel dikkat çektiğim şey. Şurada bir azalma var, değil mi? Yani statiğin maksimum değeri kinetiğin değerinden daha büyük bir değer. Statik o zaman maksimum daha fazla bir değer alabiliyor. Bunun sebebi ne? Bunu düşünebilirsiniz. Bunun sebebi aslında formülizasyon olarak baktığımız zaman genelde bu her zaman öyle olmak zorunda değil ama statik bu mü S dediğimiz şey, mü statik sürtünme katsayısının her zaman mü kinetikten daha büyük olmasıyla alakalı. Yani çünkü genel formülizasyona baktığımız zaman eğer ki F statiği bulmak istiyorsak, değil mi? F statik için mü statik çarpı buradaki için tepki kuvveti. Tabii ki de bu F statiğin, unutmayın, maksimum değeri. Değil mi? Yani maksimum bu kadar değer alıyor. Yani şuradaki değerini bulmak için. Zaten şuradaki değerini bulmak istediğimiz zaman uygulanan F kuvvetine bakmamız yeterli. Yani şu formülizasyon bizi sınırlıyor. Sadece maksimum bu kadarlık bir değere ulaşabilir diyor. Onun dışında zaten hangi F kuvveti uygulanıyorsa bu cisme o kadarlık bir sürtünme kuvveti uygulandığını söyleyebiliyoruz. Yani o zaman şöyle bir örnek de yapalım. Bu bizim kinetik sürtünmemiz. Kinetik sürtünmemiz kinetik sürtünme katsayısıyla normal kuvvetin çarpımına eşit olarak veriliyor. Ve dikkat etmemiz gereken şey kinetik sürtünmede cismin üzerine hareket ediyorsa, yani bu cisim hareketli değil mi? Hareket eden bir cisimden bahsediyoruz. Hareketli ve de bu coefficient of kinetic, yani katsayısı. Bunun kinetik sürtünme katsayısı belirli bir değeri var. Unutmayalım. Mu sub K'de verilmiş, işte mu K dediğimiz şey bu şekilde veriliyor. Bu birimsiz olduğuna dikkat etmek gerekiyor değil mi?
Mu k is a pure number without units. Birim olmayan sadece bir sayıdan bahsediyoruz, Mu k'nın değerinden bahsederken. Approximate representation of the complex phenomenon. Bu denklem 5'e baktığımız zaman sadece bir kompleks bir fenomenin bir yakınsaması. Bunun sebebi şu. Biz sürtünme kuvvetine baktığımız zaman çok kompleks bir olaya bakıyoruz aslında. Ne yapıyoruz? Aslında orada cismin aynı şuraya yakınlaştırdığı noktada ne görüyoruz? İşte bu cisimlerin birbirlerine sürtünmelerinden dolayı ne oluyor? Bir kuvvet oluşuyor. Bizim bildiğimiz şey ne? Bu aslında bu denklem şuradaki o elektromanyetik olayın, yani elektromanyetik etkileşimlerden dolayı oluşan o etkinin bir yakınsaması, yani yaklaşıyoruz. Ona bir yakınsaklık oluşturuyoruz. Ve bunun mikroskopik levelde, yani çok küçük bir levele inersek aslında friction ve normal force, intermolecular force, yani intermoleküler kuvvetlerin bir sonucu aslında baktığımız zaman işte fundamentally electrical in nature, doğada aslında elektriksel kuvvetlerin temel olduğu bu işte moleküller arası, intermoleküler moleküller arası kuvvetlerin sebebiyle oluşuyor. Between two rough surface at point where they come into contact. İşte bunların bir araya geldiği noktada bu rough birbirleriyle, yani bu iki yüzey var. Bunlar birbirleriyle temas ettikleri noktada bu yüzeyler arasında bir kuvvet oluşuyor ve bu ikisi arasında oluşan bu temel elektriksel kuvvetleri aslında biz ne yapıyoruz? Şu denklemle, denklem 5.5'te ne yapıyoruz? Yakınsak olarak bir değer belirliyoruz. Değil mi? Yaptığımız şey bu. As a box slides over the floor, bonds between two surfaces form and break, and the total number of such bonds varies. Hence the kinetic friction force is not perfectly constant. İşte burada kinetik şeye baktığımız zaman aslında genel olarak bunu formalize ettiğimiz zaman kinetik sürtünme katsayısı aslında tam olarak sabit değil ama biz yakınsak olarak onu böyle bir yakın sabitmiş gibi düşünüyoruz. Aslında çok da perfectly constant değil yani. Smoothing the surface can actually increase friction. Birazcık daha şey olan, smooth olan bir yani pürüzsüz olan bir yüzey aslında ne yapabiliyor? Friction'ı arttırabiliyor. Molecules are able to interact and bond. İşte bu moleküller arasındaki etkileşimler ve işte bağlar. Bringing two smooth surfaces the same metal together can cause cold weld. İşte bu eğer ki ikisi de şeyse birbirleri arasında ki bağlar bir şey yaratabiliyor. Bu da friction'ı arttırabiliyor diyor. Because an oil film between two surfaces prevents them from coming into actual contact. İşte aslında burada arabaların neden yağıyla, değil mi? Yağlı şeyler yapıldığını, yüzeyler yapıldığını söylüyor. Bu da belli şekilde mekanizmanın tam olarak birbirlerine temas etmesini bir miktar engellediğini söylüyor diyebiliriz. Burada aslında dikkat etmemiz gereken şey şu. Yani sürtünme kuvvetinin aslında birazcık ne olduğundan anlamış bulunuyoruz. İşte bu F sürtünme kuvveti ve normal kuvvetin her zaman birbirlerine dik olduklarını önemli olarak söyleyebiliriz. Çünkü normal kuvvet ne oldu? Yüzeyden aslında bir böyle gelen bir kuvvet. Sürtünme kuvveti ise hareketle alakalı bir kuvvet. Bunlara dikkat edeceğiz. Ve sürtünme kuvvetinin iki farklı kısmı olduğunu söyledik. Unutmayalım burada işte az önce bahsettiği şeyi burada grafikte gösteriyor. Genelde çizmeye alışık olduğunuz böyle sabit grafik yerine gördüğünüz gibi böyle çat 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 çatlık bir grafik çiziyor ama bu yakın bir değer veriyor. Yani aslında bu değere şey değil, sabit bir değer değil ama aşağı yukarı bunun yukarısı aşağısı böyle bir kuvvet etki ettiğini biliyoruz. Unutmamamız gereken şey bir anlamda bu. Yani artık yeni bir fizikle tanışıyorsunuz. Bir önceki fizikte artık kabul ettiğiniz şeyleri birazcık değiştirmeniz gerekecek. Kabullerinizi, öğrendiklerinizi biraz değiştirmelisiniz. Temel mantıklar değişebilir. O yüzden fiziğe böyle tutkuyla bağlıysanız lütfen bunları iyi anlamaya çalışın. Temelde yaptığımız kabuller bunların üzerine kurulu. And gradually increase the tension T in the rope. Yine aynı şekilde buradaki kademeli olarak bu ipteki kuvveti arttırdığımız zaman ne yapacak? Fs kuvvetinin kademeli olarak artmasını gerektiğini söylüyor, değil mi? Ama nereye kadar? Şuraya kadar. Bir noktadan sonra artık duruyor. Yani o ip artık hareket etmeye başladığı zaman, nesne hareket etmeye başladığı zaman belli bir değere sabitlenmiyor. Ama aşağı yukarı o değerin yukarısı aşağısında belli bir değerle ne yapmış oluyor? Gidip git gel yapmış oluyor. Bizim bileceğimiz şey ne yine özellikle de statik friction için sabit bir maksimum değerin altında olması. Değil mi? Yani bu maksimum değer sabit bir değer. Onun altında değerler oluyor. Ama maksimum o kadarlık bir değer aldığını söylüyoruz.
Yani mesela geldiniz böyle bir masayı çekiyorsunuz. Buzdolabı var. Buzdolabını çekiyorsunuz. Buzdolabı çekerken buzdolabı hareket etmiyorsa eğer bunun üzerine etki eden kuvvetin, yani şuradaki Fs kuvvetinin sizin uyguladığınız F kuvvetine eşit olduğunu görürsünüz. O zaman siz mesela böyle bir kuvvet uyguluyorsunuz. Fs'nin maksimum değerinin aşağısındaysa olacak, hareket etmeyecek. Burada yapacağınız şey ise belki de şöyle bir trik olabilir. Ne yapacaksınız? Bunun ne zaman hareket etmeyeceğini bulabilirsiniz. Yani aslında şu grafiği kendiniz çizebilirsiniz değil mi? Aşağı yukarı böyle bir grafiği var. Şurada maksimum değerinden ve şöyle de düz giden bir grafik var. Ne yapabilirsiniz? Şu maksimum değeri kendiniz bulabilirsiniz. Maksimum değeri unutmayın. Fs'nin maksimum değerinin mu çarpı n olduğunu biliyorsunuz ama bu mu'nun ne olduğunu biliyorsunuz. Statik katsayısı olduğunu biliyorsunuz. Ama o değere kadar ne yapacak? Hareket etmeyecek. Sonrasında hareket etmeye başlayacak. Bunlara dikkat edersiniz. Onun için yapacağınız şeyler temelde aynı. Geldiniz. Böyle bir cisim aldınız, taşıyorsunuz değil mi? Artık yapacağınız şey ne? Bunu komponentlerine ayırmak. Bir yukarı bir aşağı bileşeni var. Dikkat edin. Şu ağırlık kuvvetini bu ikisi dengeliyor. O da bizim için şey. O yüzden göreceğiniz gibi N bir miktar azalacak değil mi? Yani ben bunu bu şekilde kaldırırken aslında sürtünmeyi de bir miktar azaltıyorum. Önemli nokta o. Neden azaltıyorum? Çünkü tepki kuvvetini azaltıyorum. O da mu s çarpı n olduğu için n azaldığı zaman sürtünmenin de azalacağını görürüz. Ne zaman azalıyor? Hareket edeceği zaman azalıyor. Eğer ki hareket etmiyorsa zaten sabit bir değeri olacak. O da benim uyguladığım kuvvetle eşit olacak. Yine aynı değeri elde etmiş olacağım. Evet. Eğer ki düşen bir cismin yani rolling olan bir cismin sürtünme kuvvetine bakarsak, eğer bu mükemmel bir rolling ise zaten sürtünme kuvveti olmayacak. O önemli. Yani sürtünme, yani değmiyor gibi kabul ediyoruz mükemmel bir rolling olursa. Onu söyleyeceğiz. Ya da onun dışında mükemmel bir rolling değilse dönen bir cisim için farklı bir sürtünme katsayısı belirleyeceğiz. Terminal speed bizim için kurtulma hızı yani. Ne yapıyoruz? Mesela bir tane roketi fırlatıyoruz. Bu roketi fırlatırken bunun maksimum ulaşabileceği minimum bir hız var. Yani o hıza ulaşmadığı sürece kaçıp kurtulamıyor değil mi? Kaçış hızına ulaşamıyor diyeceğiz. Ve aynı zamanda işte bir akışkanın, herhangi bir akışkan olabilir. Bu arada bu akışkan aynı şekilde bir gaz olabilir, bir sıvı olabilir. Bir akışkanın bir direnci var. Buna aynı şekilde bir sürtünme gibi düşünebiliriz. Mesela geldiniz bir tane topu attınız. Topu attığınızda bu sıvı buna karşı bir kuvvet uygulayacak değil mi? O da aynı şekilde bu cismin, unutmayalım, bu her zaman şurada önemli. Bu gaz bir hava için de, havada da aynı formülü kullanacağız çünkü. Eğer ki hızımız düşük hızlardaysak, yani çok yüksek bir hızlarda değilsek K çarpı V ile bu oran veriliyor. Eğer ki çok yüksek hızlara çıkarsak artık başka, bu çünkü havada olduğunu düşünürsek mesela Özellikle bir akışkanın içindeyiz ya, yüksek hızlardayız. O zaman D çarpı V kare ile veriliyor. Bu aynı zamanda şöyle de getiriliyor bizim için. Mesela diyelim ki siz şeyi bulmak istiyorsunuz. Bu cismin üzerine ne zaman paraşütle atladı adam belli bir yerden sonra ya da işte paraşütsüz atladı belli bir yerden sonra sabit hıza ulaşıyor. O sabit hıza ulaştığı noktayı bulmak istiyorsak bu yapacağımız şey çok basit değil mi? Burası mg ve aynı zamanda buradaki şey ne? D çarpı V kare. Bir kuvvet uygulanıyor. O zaman bunların birbirine ne olması lazım? Eşit olması lazım. Mg eşittir dv kare olması lazım. Buradan V kare eşittir mg bölü D ya da işte V eşittir kök içinde mg bölü D olduğu durumda bu hıza ne diyeceğiz? Artık bizim limit hızımız diyeceğiz. Yani o limit hızı geçemez. Çünkü limit hızı geçtiği zaman artık bitti yani, olmaz. No, yani o hızı geçemeyecek işte. Terminal speed bizim için işte o işte kaçış hızı. Yine aynı şeyden bahsediyoruz ya işte. Diyelim bir hareket başlıyor. İşte normalde ilk başta bir direnç kuvveti yok ama hareket ettikçe, ivmelendikçe yine tabii ki unutmayalım bir G ivmemiz var. Roketi fırlattık buradan. Bu da bize belli bir ivme sağlıyor zaten, aşağı doğru bir G ivmemiz var. Hızımız hızlandıkça ne olacak? Direnç kuvveti de aynı şekilde artacak. Ama ne olacak? Belli bir yere kadar bu direnç kuvveti artacak. Belli bir değerden sonra sabit kalacağı için artık ne olacak? Onu geçebilecek. O da nerede? Mg eksi KV Y yapacağız. Bunu buraya aldığımızda mg'nin KV'ye eşit olduğu zaman mg eşittir KV gibi bir şey. Buradan V eşittir mg bölü K gibi bir değerle bizim, bu da bizim kaçış kurtuluş hızımıza denk gelmiş oluyor. Yine burada bu integral işini birazdan gösterelim. Eğer ki şeye bakarsak, bir akışkanın içindeki ivmelenmeye bakacak olursak ivme ne olacak? Belli bir yerde maksimum bir değeri var. O değer belli bir yerden sonra azalacak. Azalır, hatta hızlandıkça daha da azalacak ve belli bir yerden sonra sıfır olacak. Yani bunu biliyorsunuz. Siz şöyle düşün, attınız. Belli bir ivmesi var. Attığınız anda G ivmesi var. Bu aşağı doğru hızlandıkça bu G ivmesi ne olacak? Çünkü bunun üzerine etki eden kuvvet D çarpı V kare ile orantılıydı ya. DV kare ile orantılı. O zaman V arttıkça bu kuvvet artacağı için bu kuvvet de MG'yi dengeliyor. MG'yi dengelediği için belli bir yerden sonra sıfır olacak ve sıfır olduğu noktada ivme sıfır olacak. O zaman MG maksimum değerden sıfır noktasına gidiyor. Eğer ki burada bir akışkan direnci sabitse ivmenin azalacağını söyleyebiliyoruz. Tabii ki de burada ne yapabiliriz? Aynı denklemi şey için yazabiliriz değil mi? Newton'un İkinci yasasını bunu için yazabiliriz. F eşittir MA'yı. Sadece M çarpı ivmeyi de diferansiyel formda yazdık. Mg eksi KVY gibi bir ifade bizi karşılıyor. Ne yapacağız? Yapacağım şey şu ifadeyi buraya almak ve de buradaki Vy ifadesini çekip buraya almak. Değil mi? Yani çünkü Vy'nin ifadesi burada var ve şurada bir Vy ifademiz var. İntegral alacağım. Yine dV'ye göre integral alıyorum. M'i buradan ne yapabilirim? Yok edebilirim. Her tarafı M'e bölersem K bölü M gibi bir şey kalır buradan. Her tarafı bir de Vy'ye bölelim. Vy'yi de yok edelim yani oradan. Yapacağım şey aslında şu, değil mi? Şunu şuraya almak ya da bunu alıp buraya almak. Yani KVY eşittir. Bunu da buraya aldığımız zaman MG eksi M dVY bölü dt gibi bir ifade gördüğünüz gibi geliyor. Bunu M parantezine alırsak G eksi dVY bölü dt gibi bir ifade geliyor. Yine M'i buraya aldım. İfadeye baktığımız zaman K bölü M Vy eşittir G eksi dVY bölü dt gibi bir ifade geliyor. Yapacağım şey çok basit. Şunun hepsini buraya alıyorum. O da K bölü M Vy. Aslında bunu Vy artı dVY dt gibi bir ifade elde ediyoruz. Gördüğünüz gibi buradan G'yi aynı zamanda mg bölü K ifadesini şuradan her tarafı ne bileyim K'ya her tarafı K'ya bölersek, değil mi? Her tarafı K'ya bölelim. Mg bölü K. Ha yine VT ifadesi yerine, yani mg bölü K yerine dt ifadesini yazabiliriz. Yine oradaki ifade için ivme ifadesini yazabilirim. O zaman zaten denklemimizin ana formu şöyle bir hal alıyor, değil mi? Ne yapıyoruz? VY'nin bu integral sadece birazcık sıkıntı. Bununla işte değişken değiştirme yapabilirsiniz. Yani şuradaki VY eksi VT yerine K yazarsınız. Aynı zamanda aynı ifade neye denk gelecek? Burası ln K gibi bir şey gelecek. Ln K'dan da bu ln VT eksi VY gibi bir ifade karşımıza çıkacak. Sadece değişken değiştirmeden bir de bunun içinin V'ye göre türevi, dB'ye göre türevini almamızdan dolayı başındaki sabit katsayı. Çünkü iki tarafta da aynı ifade var. Sabit katsayı gelmesi lazım. Eksi V'ye sabit bir ifade gibi düşünülebilir. Ondan dolayı yani eksi VT sabit bir ifade gibi düşünecek. Burası VT gibi bir ifade gelecek. Bu taraf daha kolay. İşin kolay kısmı zaten sıfırdan t'ye göre integral alıyoruz. İfadenin tamamından t gelecektir. Burası eksi kt bölü m. Buradan neyi çekeceğiz?
Aslında çekmeyi ifade istediğim şey şunu şuna böldüğüm zaman 1, 1 eksi Vy gibi bir ifade geliyor. Ln'den 1 eksi Vy bölü Vt ifadesi geliyor. Her tarafın E üzerine alırsak E üzeri eksi K bölü M T ifadesi geleceği gözüküyor zaten. Bu tarafta ne kaldı? Ln E üzeri ln E'ler gidince 1 eksi Vy bölü Vt ifademiz bizi karşılıyor. Buradan da Vy eşittir Vt parantezinde, değil mi? 1 eksi E üzeri eksi K bölü M çarpı T ifadesi karşılaşıyor. Bu zaten çok ya böyle klasik bir diferansiyel denklem çözümü oldu. Çok her zaman çok fazla karşılaştığımız ve çok fazla çözdüğümüz, değil mi? Yani bu vardı kuantum mekaniği başlangıcında da olan böyle klasik bir diferansiyel formdaki denklem ve zaten birinci derece first order, first degree bir diferansiyel denklem için kolay bir çözüm. Tabii ki bu işler kompleks olabilir. Ne olabilir? Özellikle sizin burada karşılaşacağınız sorularda bu tip, özellikle olimpiyat için söylüyorum. Burada bu tip sorularla karşılaşma ihtimaliniz var. Birinci aşamada da var, ikinci aşamada da var. Yani ikinci aşamada daha olası. Dikkat etmeniz gereken şey ne? Sizin için neyi önemsiyorum yani ben? Yani ben diferansiyel denklem çözmeyeceğim. Tabii ki de olimpiyat için söylüyorum. Ama diferansiyel denklem olmayan formdaki denklemlerin genel çözümlerini bilmem lazım. Mesela bu tip bir denklemin aslında bilmem lazım. Birazcık yakın olmam lazım gibi ifadeler karşıma çıkıyor. O yüzden birazcık da iyi bir matematik bilgisi burada dikkat çekiyor ve ihtiyacımız var. Burada da iki durum var değil mi tabii ki? Dv karenin mg'den büyük olduğu nokta ve mg'ye eşit olduğu nokta zaten maksimum değerimiz bu. Burada artık daha fazla artmıyorum. O kadar. Max sınır bu. Okay. Yani beni yavaşlatmıyor. Ondan bahsediyorum. Yani limit hızımız bizi yavaşlatmıyor. Çünkü üzerime sürekli bir kuvvet etki ediyor. Unutmayın. Fs maksimum benim üzerime etki eden kuvvete eşit olabilir. Fazla olamaz. Maksimum değer. O zaman statik için söylüyorum. Kinetik için zaten burada da maksimum değer var. Yani o max değeri geçmiyor. O yüzden terminal speed diyoruz ya. F eşittir dv kareyken işte terminal speed oradaki bizim şey hızımız maksimum kaçış hızımız diyor yani işte o ne? Hızın şey olduğu nokta. Maksimum değerine ulaştığı nokta. Yani onun üzerine çıkamıyor ve orada sabit bir değere ulaşıyor. Yani bahsettiğimiz şey o. Yani hız belli bir yere kadar çıkıyor. Orada oluyor artık sonra sabit hız. Yani en fazla hız azalabilir. Onu diyoruz. Dinamik çembersel hareket. Bunu bir sonraki derse bırakacağız. Bu da zor bir konu olarak karşımıza çıkacağı için bir sonraki derste detaylı olarak yapacağız. Dikkat etmemiz gereken iki farklı konu var. Yine bu konu çerçevesinde. Kuvvetin ne olduğunu anladık. Sürtünme kuvvetinin nasıl çalıştığını, temel prensiplerini anladık ve birazcık da açıldık. O yüzden çözümlere dikkat edin. Sorunuz olursa lütfen yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşelim. Beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.